Ne var?
Hala inat edecek misin peki?
Ya tamam unutmuşum yolu. Bulamıyorum.
Tamam hayatım, ayıp değil unutmak yani. Söyle sadece. Bak ben 2 dakikada bulacağım şimdi Kerem'lerin evini. Adresi girelim navigasyona, o bulur.
İnternetin var mı senin?
Ya olmasa da olur.
300 metre sonra hedefinize ulaşacaksınız.
Bak.
600 metre sonra döner kavşakta 3. çıkıştan çıkınız.
Bu arada bak yollar da yeşil gösteriyor. Trafik yok. Geç de kalmayacağız yani.
Bak ne güzel Sedat. Sadece adres tarifi yapıyor. Sen de keşke arada böyle olsun. Açık ve net.
Ah, babacığım yapmayın ya.
Ha tamam.
Aslan oğlum benim. Beni ıslatıyorsunuz lan.
Devam et, devam et. Bayağı yüzüne yüzüne.
Kerem abinizi ıslatmayın Kerem abinizi.
Ah, aslanlarım benim.
Dur masal var. Buna benim...
Bebek var üstünde.
Aynen bak.
Evet, evet. Aslan oğlum benim. Hadi gidin balonu ıslatın bakayım koş. Ah Kuzey. Oğlum vallahi yerim seni. Vallahi yerim seni. Kaç bakayım. Kaç bakayım. Hadi oğlum. Hadi orada.
Nereye gitti Kuzey?
Hah.
Bak Demir abine.
Aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim.
Sana yakışıyor babalık.
Bayağı.
Ama yani 3 tane can, biraz sakin ol. Bakarsın şimdi ikiz çıkar kızdan. Değil mi?
Ne diyorsun sen ya?
Değil mi?
Yeter abi ya. Benim niye kızım yok ki? Kızım olsun işte.
Ya olacak işte bak yolda geliyormuş.
Gelsin abicim artık gelsin.
Ne? Nerede? <laughs> Baba da diyor.
Ya.
Anne falan yok, baba. Değil mi?
Ben doğuracağım ben. Bir karnım şiş değil oğlum bak.
Baba. Oo, yapma yapma.
Vallahi doğuracağım artık yani.
Doğurmazsın ya.
Nasıl doğurmazsın abi? Hani sen diyorsun böyle arada bir güzel ailem var falan filan da.
<laughs> Ne güzel işte, harika ailem var.
Değil mi? Vereyim sana şu canavarları da gör bakayım güzel aileye nasıl oluyor. Yağmur desen zaten iyicene kafayı yedi abi. Aynen. Bir bağırıyor, bir gülüyor, bir ağlıyor.
Hep öyle değil miydi?
Öyle. Ama bazen geceleri rüyamda kendimi yağmur boğarak görüyorum.
<laughs> Ya
İnanır mısın? Vallahi rahatlatıyor.
saçmalama.
Delireceğim, delireceğim.
Ne diyor Can amca? Biliyorum biliyorum gitmek. Galiba bir şey yaptı altına. Ha, geldi bak, anne geldi.
Canım. Anne.
İkiz olsan yemin ederim bırakırım yani. Bırakır kaçarım.
Sen ne yaptın, sen ne yedin?
Çocuklar nerede hayatım?
Canım bu ne yiyor bu? Yani
Buradalar karıcığım.
Ne oldu?
bayağı yani bir şey yemişsin sen var ya.
Tamam gel ben değiştireyim artık gel.
2 dakika emanet edemiyorum sana çocuğu. Oturt beni, gel elimi tut.
Hadi canım, hadi.
Gel baba.
Huu.
Oh.
Dolma mı?
Gelmiş.
Canım çekti, ne yapayım?
Dolma mı?
Hadi.
Ha, dolma al, al. Tabak senin olsun canım.
Ben uzanamıyorum.
Vallahi ah.
Bak ödem yaptım. Bütün her yerim şiş şiş.
Peace millet, peace. Beni özlediniz mi?
Ay gel gel.
Hoş geldiniz. Ne zaman döndünüz siz? Ya daha yeni döndük. Ancak Zeynep.
Sedat ne haber adamım ya?
Bayağı uzun bir yol.
Oğlum çok iyi olmuş.
İyi sağ ol.
Saçlar falan.
Neredeydiniz siz ya?
Hindistan'daydım.
Ne haber canım?
Yeni mi bu?
Evet, orada yaptım.
Gel bakayım, ne yapıyorsun?
Manyak mısın? Hindistan'da dövme yaptırıyorsun.
İyi. Sana ne haber?
İyi, uğraşıyoruz işte.
Vay. Aa, vay çok sağ ol.
Ay Merveciğim yani benim sen ne yapacaksın acaba?
Hindistan'dan mı? Vay be. Oo.
Senden galiba korkuyor biraz.
Tatlım. Zeynep.
Nasıl?
Aa, çok teşekkür ederiz.
Bak ne almışlar? Bak ne almışlar sana.
Harikalar.
Ne yapıyorsun lan Sedat?
Senin bunlar.
Bak yeni ayakkabıların var senin.
Gel gel. Hadi biz.
Ben masalı giydireyim, hazırlayayım. Altını falan değiştirelim. Siz keyfinize bakın.
Tamam. Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Birazdan.
Görüşürüz. Can.
Ne var hayatım?
Benim belim ağrıyor.
Prensesim, güzel kızım.
Ay annesi kadar güzel. Çok güzelsin.
Ne yapıyorsun?
İyi.
Ne yapıyorsun?
İyi. Hadi bir tane daha yapalım. Ne olacak? Bize yakışıyor. Aynı zamanda bu işte çok iyisin.
Bence de. Hadi inelim. Hadi. Tamam.
Ha, İnmesek onlar ne güzel eğleniyor işte aşağıda. Biz de işimizi yapalım. Peki tamam inelim. Ama yani daha sonraya kalacak.
Merhaba.
Merhaba Güneş, nasılsın?
İyiyim, siz de iyi misiniz?
İşte yani.
İyi sen?
İyi işte.
Vay Güneş, ne haber ya?
Merhaba.
Ne haber Güneş?
Nasıl gidiyor bu annelik meselesi?
Ya anne olmak çok güzel bir duygu da şu hamilelik beni bitiriyor.
Yapma ya.
Yani hormonlardan sanırım. Bir sinirleniyorum, bir bağırıyorum, bir ağlıyorum. Geçenlerde Çınar rüyamda boğuyordum, inanabiliyor musun?
Hormonlar ha.
Yani evet kızıyorum, bağırıyorum ama Can süper bir baba.
Bayağı şanslısın ya.
Kesinlikle.
Oğlum bir rahat durun ya.
Abi bitmiş bu ya. Vallahi bitmiş.
Konuş konuş. Seni de göreceğiz Sedat'cığım.
Ben yaşlı hattaya basar mıyım? Kızı ona göre buldum. Ne evlenmek ister, ne çocuk ister. Biz anca dünyayı dolaşırız.
Güzel miydi lan Hindistan?
Harika bir yer. Tabii çocukla gidilmez ama.
Bitti mi babacığım? Bitti mi? Tamam. Bir de o zaman ben bırak bana sen. Ben doldurayım. Çocukla gidilmez diyorsun yani.
Asla gidilmez.
Harbi mi lan? Baksana canavar ya.
Buyurun Melis Hanım, kız kardeşinizin ve eniştenizin evine geldik.
Çok sağ ol.
Burada bekleyeceğim seni.
Nasıl yani? Burada mı bekleyeceksin?
Ve seni eve geri götürme fırsatını tepmeyeceğim herhalde.
Ama belki kalırım. Boşuna bekleme istersen.
Dert değil. Sana bir şey sorayım mı gitmeden?
Sor.
Oyuncu sevgilinin aran nasıl?
Yol boyu bunu sormayı bekledin değil mi bana?
<laughs> Vallahi ne yalan söyleyeyim. Evet.
Ayrıldık.
Ha.
Hı hı. Niye sırıtıyorsun öyle?
Yani beni sevdiğin için başkasıyla beraber olamama hipotezim bir kez daha ispatlanmış oldu da.
Bununla ilgisi yok. Sadece sıkıldım.
Melis yapma. Bırak artık inadı. Beni seviyorsun. Ben de seni seviyorum. Çok zaman kaybediyoruz.
Şimdi mi zaman kaybı oluyor?
Ben onun cezasını çektim. Ayrıca adam öldürmenin bile cezası belli ama senin verdiğin cezanın ne zaman bitecek belli değil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.